Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme fehimna esrarel Kur'an ve vafikna li hidmetihi fi kulli an ve zaman. Nisa suresi elli dokuzuncu ayete geçtik. Şu ayet de gayet cami ayetlerden, her ayet camidir. Bu da böyle acip ayetlerden birisidir, asıl olan ayetlerden. Cenab-ı Hak esrarına vukufiyetimizi ziyade eyleye inşallah, amel etmek nasip etsin. Kolay etsin bize, halletsin. Şimdi şuradaki mevzuda, bu bölümde Nisa suresinde Allahu Teala evvela şeyi anlatarak onların üzerinden hazırlık yaptı. Kitabın, e, kitaptan ilmi olan kimseler, ehli kitaptan, ama ellerindeki kitaba bakmayıp dalalete müşteri olup, ellerinde Allah'ın kitabı varken dalalete müşteri olup halka da dalaleti satan adamları gösterdi. Onlara karşı uyardı ve bize de dedi ki onlar gibi olmayın. Ve onlar Allah'ın kitabını tahrif ediyorlar, tebdil ediyorlar, sözleri yerlerinden değiştiriyorlar, değil mi? Bunları anlattı. Bunları dedikten sonra döndü, bak bütün insanlara, hasreten müminlere dedi ki İnna Allaha ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allahu Teala emanetleri ehline vermenizi emrediyor. Bu emanetin içinde de özellikle şeydir, ahkam-ı ilahiyeyi beyan bu içinde vardır. Emanetleri ehline vermenizi emrediyor. Allah'ın kitabını da değiştirmeden beyan etmek, o da o emanet cümlesindendir. Ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adli. Ve insanlar arasında hükmettiğiniz vakitte de adaletle hükmetmenizi emrediyor dedi. Kaç ders bu ayetin üzerinde durduk. Emanetleri eda etmenizi ve insanlar arasında adaletle hükmetmenizi emrediyor. Adaletle hükmetmek o emaneti eda cümlesi içindendir, en mühimmidir. Tamam mı? Ve burada halife olsun, kadılar olsun, valiler olsun, müminlerin üzerinde bir riayetleri olan, böyle bir amiriyeti olan kimseler, bunlar emanet sahibi insanlardır. O emaneti eda etsinler, adaletle hükmetsinler. Emanete ehil olan kimseleri bu görevlere getirin, değil mi? Ve onlara da adaletle hükmedin diye emretti. Çok geniş bir surette. Şimdi bunu dedikten sonra şimdi diyor Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler.
İman edenlerin zihinlerini çevirdi kendisine Allah-u Teala. Teklifin meşakkatini hitabın lezzetiyle hafiflendirerek zihni, dinleyenin zihnini iyice uyandırarak, imanını ihtizaza getirerek. Ey iman edenler! Allah emrediyor dedi ya, adaletle hükmedin, emaneti ehline verin ve adaletle hükmedin. Ey Allah'a, Resulüne, kitabına iman edenler! Ati'ullah, Allah'a itaat edin. Ve ati'ur Rasule, ve Resul'e itaat edin. Ve ulil emri minkum, sizden yani Müslümanlardan olan ulul emre, iş sahiplerine, yetki sahiplerine. Ulul emr en önce ulemadır, alimler. Sonra ikinci derecede idareciler. Sizden olan, kitap ve sünnete göre hükmeden, emanette ehil olan idareciler. Tamam mı? Amirler. Bunlara itaat edin. Şimdi adaletle hükmedin dedikten sonra evvelki ayette, bu ayette de adaletle olan hükme itaati emretti. Tamam mı? İtaat edin. İkisi beraber olması lazım. Ee, aynı zamanda adaletle nasıl hükmedileceğini de bu ayet beyan ediyor. Yani şu ayette iki nokta var. Biri, evvelki ayette adaletle hükmetmeyi, emaneti eda ederek adaletle hükmetmeyi emretmişti. Burada da o hükme, adil olan hükme itaati emretti. Tamam. Aynı zamanda adaletle hükmetmek nasıl olur? Adaletle hükmün esaslarını anlatmıştık değil mi? Üç temel esası vardı. Neydi? Eşitlik, eşitliğe riayet ederek Allah'ın kanunlarıyla hükmetmek ve Allah adına hükmetmek. Değil mi? Bunu Allah adına, Allah namına yapmaktır. İşte bu ayet bunu ifade ediyor. Adaletle nasıl hükmedilir? Kitabullah'a, sünnet-i peygamberiyeye, icma ümmete riayet edeceksin. Hükmü açık olmayan konularda da ona kıyas ederek. Nasıl adaletle hükmedilir onun yolunu anlattı. Tamam. Allah'ın kitabı asıl olacaktır. Adaletle hüküm onun kanunlarını tatbik etmektir. Onun için herkese dedi, ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Etiyullah ve eti'ur Rasul, Resul'e itaat edin. Ve ulil emri minkum. Sizden ulul emre, emrin sahipleri. Emrin sahibi yani işin sahibi demektir. İşin sahibi yani orada söz sahibi, yetki sahibi. O işi deruhde eden, velayeti olan kimseler. Yani burada kimdir? Bu başta ulemadır çünkü Allah'ın hükmünü tespiti asıl olan şeydir, ulemadır. İcma ümmettir. İzah edeceğiz bunları. Ve sonra adaletle hükmeden adil şeyler. O Kur'an ve hadisin hükmüyle hükmeden Valiler, kadılar, amirler yani ha. Sultan, onlara itaat edin. Fe in tenaza'tum. Şimdi kısa meal veriyorum, sonra inceleyeceğiz. Fe in tenaza'tum fi şeyin. Herhangi bir şey hususunda niza etseniz. Niza çekişmek demek. Nez etmek çekmektir. Niza karşılıklı çekmek. O kendini çekiyor, bu kendini çekiyor. O bir, bir tarafa çekiyor, bu bir tarafa çekiyor. İhtilaf manasında. Tamam mı? Niza etseniz fi şeyin, herhangi bir şey hakkında ne olursa olsun, tamam, niza ederseniz ferudduhu ilallahi ve rasul. Onu, o şeyi Allah ve Resulüne reddedin. İade edin, döndürün. Onu Allah ve Resulüne döndürün. Yani o meselenin hükmünü kitap ve sünnete bakın. Orada arayın. Tamam mı? Ona bakın. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Bu imanın gereğidir. Bak demek ki başında ya eyyühellezine amenu dedi zaten ya, iman edenler diye hitap etmişti. Şimdi o cihete vurgu yaptı. Bunu eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız, iman eden, Allah'a, Resulüne iman eden kimse her meselede Allah ve Resulüne konuyu götürür, onun hükmüne rıza gösterir. Allah ve Resulünün hükmüne rıza göstermeyen de iman olmaz. İman budur. Ben inandım. Hüküm? Ya biz bence böyledir, bence şöyledir demek olmaz. O hükme götüreceksin. Onun hükmüne götüreceksin. Allah ve Resulünün hükmü adildir. Onun adaletli hükmüne rıza göstermezse iman olmaz. Anlaşıldı mı? Bu dediğimiz kalben rıza. Ha, onu hak bilir, ihmal eder, nefsine uyar, günahtır işte o. Günahtır. Ama eğer rızası yoksa zaten iman olmaz. Eğer Allah'a ve Resulüne şey Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız bunları diyeceğiz. Hem Allah'a iman bunu gerektirir, hem ahirete imanda. Çünkü bu işin mükafatı ahirettir, cezası da ahirettedir. Dünya itibariyle düşünürseniz size başka şeyler menfaatli gelebilir. Ama Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız Böyle yapın. Zalike bu, bu red, bu iade, yani Allah ve Resulüne iade etmek şeyi, konuyu ona götürmek, onun hükmüne rıza göstermek hayrun, daha hayırlıdır. Ve ahsenu tevilen. Tevil itibariyle de daha güzel. Tevil akıbet demektir. Akıbeti daha güzeldir. Evvel emirde size bazen sizin hevanızla bir şey hoş gelir ama asıl akıbette güzel olan Allah'ın hükmüdür. Zahiren size çirkin de gözükse Allah'ın hükmü hayırlı olandır, güzel olanıdır. Tevil burada akıbet manasında veyahut da tevil, hani ilmen tevil ediyorsun ya, bir konu hakkında bir hüküm, yorumda bulunuyorsun. Kendi hevanızdan, arzunuzdan tevil etmek yerine Allah ve Resulüne iade edip, onu tevil edip, onu yönlendirip oradan onun hükmünü çıkarmak, bu daha güzeldir. Heva ve arzunuzla tevil etmeyin. Tamam. Şimdi bu genel manaydı. Şimdi her zaman şu manayı aklında tutacaksın. Bunun üzerinde şimdi işleyeceğiz. Ayet açıktır zaten. Ana esası ifade eder. Biz burada inceliklerine dikkat ediyoruz. Tamam mı? Yoksa ayet fasih, haşa anlaşılmıyor da biz anlatmıyoruz ki. Allah'ın hükmü açık. Ne dedi? Bir daha şey yapalım. Bunu ezberleyin. Zaten derste inşallah bunları tekrar ede ede ezberleyeceksiniz. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ati'ullaha. Allah'a itaat edin. Ve ati'ur rasule. Resul'e itaat edin. Ve ulil emri minkum. Minkum sizden, yani sizden ulul emre itaat edin. Yani ulemaya ve başınızdaki adaletle eğer hükmediyorsa sultanlarınıza. Tamam mı? İtaat edin. Fe in tenaza'tum fi şeyin. Eğer bir şeyde niza ederseniz, hakkında çekiştiniz, hükmü bulamadınız. Farudduhu ilallahi ve rasul. Onu Allah ve Resulüne iade edin. Yani reddedin, yani ona gönderin. Davayı ona götürün. Anlaşıldı mı? Davayı ona götürün. Onun hükmüne müracaat edin. Bu niza, niza etmek dediği eğer bütün Müslümanlara hitapsa, yani bir hangi konuda hükmü bilmiyorsanız onunla ilgili hükmü Allah ve Resulünün hükmüne götürün. Kitabullah'a, tamam mı? Mahkeme-i şeriyeye, ulemaya, bunlara götürün. Allah ve Resulü hakim olsun. Hakim olan odur diyor. Tamam mı? Onun mahkemesini kabul edin demektir. Veyahut buradaki niza zaten Kitabullah'ta, Allah'ın kitabında ve Resul'ün açık sözünde zaten ihtilaf olmaz. Eğer onlar açık hükmettiyse. Niza burada bu hitap ulemayadır. Eğer ki kitap ve sünnette açık bir hüküm yoksa bir konuda, O zaman o konuda onunla ilgili meseleyi, yani hakkında hükmün açık olmadığı konuları kıyas yapmak için Allah ve Resulüne, Kitabullah'a ve sünnet-i peygamberiyeye ona iade edin, ona reddedin. Orada onunla ilgili hükmü kıyasla çıkarın demek. Anladık mı burayı? Şimdi genel anlatıyorum ki üstünde incelerken diğer dediğimiz şeyler anlaşılsın. Burayı aklınıza tutun. Yani fe in tenaza'tum fi şeyin ne oldu manası? Ya bütün Müslümanlara dedi ki niza etmeyin. Bir konuda mahkeme niza kaldırmak için değil midir? Her konuda Allah ve Resulünün hükmüne müracaat edin. Bir konuda fikirlerinizle, hevanızla hareket etmeyin. Allah'a, Allah'a, Resulüne ve ulul emre itaat edin. Bir şeyde niza ettiğinizde şeye götürün. Neydi onun? Onun ismi Allah'a ve Resulünün hükmüne götürün. Niza ettiğiniz derken burada. Yani niza etmezse götürmeyecek mi? Yani zaten Allah ve Resulünün hükmü değil mi asıldır? İnsanlar arzularına bırakıldığı zaman illaki niza ederler. Hükmü bilinmemeyi niza diye anlattı. Çünkü hükmü bilinmediğinde illa niza olur. Herkes kendi hevasına çekecektir. Anlaşıldı mı? Yakin ancak şeydedir. Allah ve Resulünün hükmündedir. Oraya götürün, mahkemeye götürün, mahkeme-i şeriye. Her konuyu İslam'a sorun demektir. Mahkeme-i şeriye derken yanlış anlama, yani mes yani dar anlama. Eğer şer'i mahkeme Allah ve Resulünün hükmünün hakim olduğu şer'i mahkeme varsa oraya gidecek zaten. Eğer bu yoksa da asıl mesele burada hüküm Allah ve Resulü her zaman hakimdir. Her konuda hakim. Ona sor demektir. Kitabullah ve sünnet-i peygamberiye buna sorulacak. Ulemadan bu istenecektir. Tamam. Veyahut da ulema İslam'a söylüyor onu. Kitabullah ve sünnet-i peygamberi de yoksa bir konu şeye, yani açık bir hüküm yoksa açık hükümlerin olduğu metinlere, o ayet ve hadise bakın. Oradan illeti tespit ederek onunla kıyas yapın. Oradan çıkarın. Hani ilim nedir? Bildiklerimizle bilmediğimizi çözmektir ya. O kesin bildiğimiz konulara konulara itibar ederek oradan bu konunun hükümlerini çıkarın demektir. Tamam. Şimdi şuna göre bak bu ayet ne oldu? Evvelki emanet ve adaletle hükümden sonra, onu emrettikten sonra herkese de itaati emretti. Adaletle hükmeden Allah ve Resulüne ve ulul emre itaati emretti. Değil mi bak? Birinci vurguladığı esas itaattir. Bu müminlerin birlik ve beraberliğini temin eder. Müminler arasında ihtilaf, niza kabul edilmez. Bizim kuvvetimiz ittifakımızdadır. Hakkın şeni ise ittifaktır. İttifak hak üzere olur.
Onun için Allah'ın kitabına tutunmakla müminler aralarındaki ihtilaftan kurtulur. O Kitabullah'a yapışırlar. Sünnete yapışırlar. Bununla ittifak etmiş olurlar, kardeş olurlar. Yoksa niza meydan alır gider. Anladık mı? Şimdi bakın alemi İslam devlet olarak kaç devlet olmuş? Bu altmış küsür. Bu niza mıdır? Niza. Onun içinde müminler, o aynı devletin içindeki müminler bile birbirleriyle niza içinde değil mi? Her biri bir fikirde gidiyor. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her grup kendinde olan bir meziyetle ferahlanarak, sevinerek, ona tutunarak diğerlerinden ayrılışıyor, ihtilaf ediyor. Cemaatçilik, particilik, bölgecilik, ırkçılık bizi parça parça etti. Bu ihtilafı nasıl kaldırırız nizaı? Fikirler ayrı olduğu için insanlar ayrıdır değil mi? Nizağın kalkması ancak arada adil bir hükmün olmasıyla, herkes o hükme rıza gösterip itaat etmesiyle olur. O zaman herkes Allah'a, Resulüne dönecektir, onun hükmüne ve orada ulul emr, icma ümmete dönecektir. Şu konu içtimaiyattan tut, ta fıkhi meselelerin en küçüğüne kadar her şeye şamil büyük düsturları camidir. Oldu mu? Anayasa gibi. Bunu güzel belli bu ayeti. Geçen Berat gecesinde bunu uzun anlattım. Müteaddit derslerimize de fırsat geldikçe bak söylüyorum. Her zaman Allah'ın kitabını öne vermek lazımdır. O kitaba tutunursak, o asıl olursa müminler ihtilaf eder. Şey, ittifak eder. Ama Allah'ın kitabı olmazsa ortada, sen desen ki benim şeyhime gel, ben desem benim şeyhime, benim cemaatime, o öbürüne, o öbürüne giderse o zaman niza alır başını götürür. Değil mi? Müminlerin ittifak ve tesanüdü tek bir şeydedir. Allah'ın ipine tutunmak. Şeyde Ali İmran'da okuduk. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz beraber Allah'ın ipine tutunun. Fırka fırka, bölük bölük olmayın. Olmayın dedi. Değil mi? Yoksa ateş çukuruna hepimiz düşeriz. Dünyanın şey, dünya ateşi, ahiret ateşi, fitne ve kaos içinde nizada şu anki gördüğümüz ateş işte. Öyle bir hale geldik ki, öyle bir hale geldik ki kaç milyar Müslüman var şu anda? iki milyarı aşkındır. iki milyar Müslüman aynı anda zıplasa belki yeri titretecek. iki milyar Müslüman Ama yani değeri düşmüş bozuk para gibi beş kuruş etmez. Ufacık bir yerde mel'un kavim gitmiş bir Müslümanlara zulmeder. Bizim onlara tek bir sözümüz geçmez ha. Korkutmaz bile. Ha, bu zafiyetin sebebi nedir? Nizadır işte. Şimdi bakın burada <clears throat> ayeti genel aklımızda tuttuk. Şu ayet dinin temel esasları olan edille-i şer'iye dediğimiz dört delili tazammun ediyor. Şer'i delilleri. Edille-i şer'iye nedir? Kitapta, yani İslam'da delil nereden alınır? Dört esastan. Bir, kitap. Kur'an-ı Azimüşşan. İki, sünnet-i nebeviye. Hadis. Üç, İcma ümmet. İcma ümmet nedir? Ümmetin alimlerinin, bir dönemdeki alimlerin hepsinin bir konuda aynı reyde bulunmalarıdır. Kitap ve sünnete dayanan reyleri. Ha, alimlerin, cahilin reyi olmaz. Cahilin reyi olmaz ki. Hevadır o. Dün anlattım. O hevadır. Rey dediğimiz, görüş dediğimiz şey kitap ve sünnetten çıkan, şurada ferudduhu ilallah ve Resul dediği, Allah ve Resulüne dönderin dediği şey konu. Kur'an ve sünnetten rey sahipleri, ama bu reyler itibari olabilir, nispi olabilir, ayrılık olabiliyor burada, ihtilaf olabilir. Bunları anlatacağız. Hepsi güzeldir ama eğer bir konuda hepsi birden aynı görüşte olursa icma ümmet, bu da şeriatta bir hüccettir. En mühim hüccettir. Kitap ve sünnetten sonra. Kitap ve sünnet zaten icmaya dahildir. Kitap ve sünnette açık geçen bir konu da icma olmaması mümkün değil zaten. Tamam mı? Eğer icma olursa o da şeriatın bir sikkesidir. Yani bir insan ne kadar alim olursa olsun, yüz tane Ebu Hanife, yüz tane İmam Şafii kadar ilmi olsa, bir konuda ümmet icma ettiğinde bir şeyde o icmaya muhalefet edemez. O şeriatın sikkesidir. Doğrudan doğruya o fikre davet edilir. İcma olmadan da bir fikre davet olamaz. Ve en azından cumhur ulema olmadan davet olamaz. İcma olursa kimse muhalefet edemez. Anlaşıldı mı? Eğer cumhur ulema olursa, ulemanın çoğunluğu olursa o ümmetin ana caddesi olur. Diğerleri hususi kendi istidadına kalır. O işte kendi için amel edebilir. Halkı davet edemez orada.
Tamam. Şu esastır. Bunları tek tek anlatacağız sonra işlerken. Üç. Dördüncüsü neydi? Kıyas-ı fukaha. Fakihlerin kıyas yapması. Yani Kur'an ve hadisten temsil getirmesidir. Tamam, buradaki kıyas mantıktaki temsilin karşılığıdır. Temsil getirmesidir. Yani hakkında hüküm şey olan, hükmü olan bir meselede o hükmün illetini tespit eder. Der ki mesela şarap yasaktır. Değil mi? Bu açık hüküm var. Hamr, şarap yasaktır. Niçin? Müskirdir. Yani sarhoşluk veriyor. Bunu tespit eder. Tabii bunun tespiti lazım. Tespit eder. Tespit yolları muhtelif. Zaten mesela bu konuda hadis var. Kullu müskirin hamrun. Her müskir hamrdır. Ve kullu müskirin haramun. Her müskir haramdır diyor. Müskir olmak yani iskar, sarhoşluk vermek demek ki onun illetidir. Niye haram oldu? Sarhoş ettiği için. O zaman şimdi yeni bir içki türü çıksa, mesela bira var değil mi? Sarhoşluk veriyorsa dersin ki bu da haramdır. Çünkü o şarap olduğu için değil, sarhoşluk verdiği için haram. Aynı illet burada da var dersin değil mi? Yani kim dersin? Sen dersin derken bu işin erbabı ilmi lazım, ilim sahibi olması lazım burada. O ilim sahibi müçtehit buradan onu çıkarır. İşte bu Allah ve Resulüne reddediğimiz budur. Tamam mı? Konuyu oraya götürmek. Şu da kıyası fukahadır. Bu kıyası fukahada ilmi şekillerde yapılmak şartıyla Allah, Allah ve Resulü bazı cüz'iyatta muhtelif durumlara fe, e, izin vermiştir. Kitap ve sünnet buna müsaittir. Çünkü bir şey birisi için uygun iken bir başkası için uygun olmayabilir. Tamam mı? Şunları da işleyeceğiz inşallah tek tek. Bunlar lazım olan konular. O konuya geldiğimizde kıyas fukahada işler, işleriz. Biraz daha tafsilli. Hak böyle füratta taaddüt edebilir. Bu güzeldir. Tamam mı? Bu şeriatın her zaman ve zemine uygunluğunun esasıdır. Herkese uygundur. Tamam mı? Tek bir kalıba, her şeyle tek bir kalıba sokamazsın insanları. Herkese göre herkesin terbiyesi değişir. Öyle değil mi? İçtihadın, farklı içtihadların olmadığı dünyada herhangi bir hukuk sistemi var mıdır? Eğer içtihat olmasaydı mahkemeler olmazdı. Biz niye o zaman mahkemeye, hakime götürüyoruz? Hakim davayı dinliyor. Herkes yapılanlar belli. Yaz onu bilgisayara ver. Kanundan şeyden sana çıkarsın hükmü, değil mi? Bilgisayar hükmü çıkarsın o zaman. Öyle olmaz. Her olay özeldir. Her olay Mahkemeye intikal eden her olay özeldir. O şahsın durumu, zamanın durumu, şartların durumu özeldir. Ona göre bir hüküm verilmesi lazım. Anladık mı? Bu itibari olan konularda, itibari konularda hükümler de itibari olarak değişebilir. Bu itibarla bu güzel, bu itibarla bu güzel dersin. Tamam. Ama hepsi kitap ve sünnete göre olması lazım. Edille-i şeriyedendir bu kıyas-ı fukahada. Tamam. Şimdi şu ayet bu dördünü de söyledi mi bize? Ya eyyühellezîne âmenû ati'ullah, Allah'a itaat edin. Yani Kitabullah. Ve ati'ur Rasul. Resul'e itaat edin. Resul'ün zamanında şahsıdır. Bu Resul'ün vefatından sonra onun sünnet seniyesidir. Resul'e itaat edin. Ve ulil emri minkum. Ulul emre, sizden olan mutlak ulul emre itaat edin. Mutlak itaat şeklindeyse bu hatasız olması lazımdır. Halbuki alimler fert olarak hata yapabilirler. Hatasız olan ancak icma ümmettir. Oldu mu? Onun için buradaki ve ulil emri minkum icma ümmettir. Oldu mu? Oraya geldiğimizde icma işleyeceğiz inşallah. Onun delillerini söylerim. Bu ümmet hatadan, hata üzerinde birleşmekten mahfuzdur. Dalalet üzerine icma etmezler. Onun için ve ulul emri minkum icma ümmettir. Eğer şeyi bilmiyorsan sen zaten kitap ve sünnetten o şeyde o hükmü çıkaracak durumda değilsen o zaman zaten alime müracaat ediyor. O cahil e, mukallit olanlara da o cihet var yani onu söylüyor. O da bir, bir cihettir ama konumuz olan edille-i şeriyede icma ümmeti buradan çıkarırız. Fe in tenaza'tum fi şeyin farduhu ilallahi ve rasul. Bir şeyde niza ederseniz de Allah ve Resulüne onu reddedin, iade edin. Bu da ne oldu? Kıyas fukaha oldu. Oldu mu? Her halükarda Allah ve Resulünün emriyle hareket ediyoruz. İşte İslam budur. İslam'ın temel esası budur. Emri dinlemektir, itaat etmektir. O itaati kitaptan, sünnetten, icmadan ve kıyas fukaha üzerinden çıkarıyoruz. Her hareketimiz ona da. Kafadan hareket yok. Hevadan hareket yoktur. Her işte. Oldu mu? Ee, şeyde şu dört esası söyledik. Bundan sonra kelime tahlilleriyle her birine tek tek gidelim. Tamam mı? Bundan sonraki dersimizde. Atiullah nedir?
Bunu inceleyelim. Ati'ur Resul. Ati'u, bak itaati iki kere tekrar etti ayrı ayrı. Ati'ullah'ta bir söyledi. Ve ati'ur Resul'de tekrar itaati ayrı söyledi. Ve ulul emri minkum'da söylemedi. Tamam mı? Bunlar her biri önemlidir. Bu cihetleri şey yapalım. Oldu mu? Bir de Kur'an'da buna alışacaksınız. Kur'an'ın çok ciheti var. Bu Allah'ın kelamı, beşerin kelamı değil. Ayete böyle bakarsın bir mana görünür. Böyle bakarsın bir başka mana görünür. Hepsi de ama doğrudur, aynı mananın etrafında dönüyor. O farklı vecihleri güzel yakalamamız lazım. Tamam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.